Anladım savcım, pekala.
Savcı Fikret bana epey kızmıştır.
Aslında beklediğim kadar değil. Anladı neden yaptığını. Ama gene de bir cezası olacak diyor.
Zaten cezasını suçsuz yere yatıyor. Bir de firardan mı ceza yiyeceksin? Oo!
O başını yakan silahı Sezgin koymuştu restorana. Kendi öldü, derdi bitmedi daha. Neden durduk?
Ne oluyor ya?
Kim bunlar ya?
Dikkatli olun.
İn lan aşağı. İn lan aşağı. İn!
Rıza Baba. Bunu unuttunuz.
Oktay, sen
İstihbarattan komiser Oktay. Memnun oldum müdürüm.
demek polissin ha?
MİT'ten Faruk müdür sizi yalnız bırakmak istemedi içeride. Şu an yurt dışında operasyon yönetiyor. Size çok selamı var. Size suçu yıkan adam buymuş. Ben kendisiyle kısa bir görüşme yaptım. Savcıya her şeyi itiraf edecek. Geçmiş olsun müdürüm.